Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brookhaven kendi evini yapma taktikleri, onu göstereceğim. Kendi evinizi yapacaksınız, yani normal Brookhaven'da kendi evinizi yapacaksınız. Abone olup like atarsanız sevinirim. Arkadaşlar ilk başta evlerden bir boş ev bulun. Arkadaşlar evlerden şu inşaat evini seçin. Şu ev var ya, şu. Şu ev. Bunu seçin arkadaşlar. Arkadaşlar bir ev seçtiniz ya. Arkadaşlar şimdi burada bir de bizim ihtiyacımız olan yer burası. Şu. Şu alan. Bu boş araziyi seçeceksiniz. Durun bekleyin diyor ya. Bir saniye arkadaşlar, ben bekleyip geliyorum. Ve arkadaşlar geldi. Bu araziyi seçin. Bu boş araziyi seçin. Arkadaşlar çoğu kişinin bilmediği bir özellik var. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bundan kepçeyi çıkartıyorsunuz. Normal şu kepçe göstereyim. Şu. Bu kepçeyi çıkartıyorsunuz. Binin arkadaşlar. Buralar bu kepçeyle kırılabiliyor. Bunu çoğu kişi bilmez. Ben kırıp geliyorum hemen. Burayı dümdüz edeceğim. Arkadaşlar böyle bir görüntü yaparsanız yeterli. Arkadaşlar şimdi biz bunu niye yaptık diyorsunuz değil mi? Arkadaşlar göstereceğim. Şimdi eşyalar yerine gelin. Bizim şurada kopslar diye bir yerimiz var. Şu kopslar. Şunlar. Bunları garip faydalar için kullanabiliriz. Mesela bunu alın arkadaşlar. Elinize alın. Mesela ne yapalım? Arkadaşlar mesela ne yapalım? Dur şuradan bir tane mesela tahtayı alalım. Tahta parçasını şunu. Şöyle, şöyle şuraya koyalım. Böyle böyle evler yapıyorsunuz arkadaşlar. Aynen bu iyi. Yok bu olmadı. Arkadaşlar böyle böyle kendinize küçük küçük evler yapabilirsiniz. Ya limitim doldu. <laughs> Böyle kendinize küçük küçük evler yapabilirsiniz işte. Benim uğraşmama bakmayın. Para dizeyim. Ya limitim doldu diyor. Neyse arkadaşlar siz arkadaşlarınızla büyük bir ev bile yapabilirsiniz. Yardımlaşma yaparak böyle. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.